Arkadaşlar geldim beşinci testi beraber çözüyoruz. Aşağıda eşit aralıklı çizgileri bulunan bir defterin iki yaprağının görselleri verilmiş. Naz defterinin ilk yaprağına gri renkli bir dikdörtgen ile pembe ve mor renklerden oluşan şekil birdeki kareyi çizdikten sonra ikinci yaprağına bu iki şekli aynı oranda büyütüp şekil ikideki gibi tekrar çizmiş. Şekil birdeki pembe renk ile boyalı bölgenin alanının mor renk ile boyalı bölgenin alanına oranı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bak burası neymiş? Normalde x, x, x. Buraya geldim x, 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 x. Yani bu üç x'i ne yapmış arkadaşlar? üç x'i almış bir, iki, üç, dört, beş. beş x yapmış. Şimdi bak o zaman ben üç x'i büyüterek beş x'e çıkarmışım arkadaşlar. O zaman üç x'i ne kadar büyütmüşüm ben aslında? Artı iki x. Yani artı iki x demek bunun kaçta kaçı demek arkadaşlar? iki bölü üçü demek. iki bölü üçünü alırsam bak gerçekten de iki x büyür. Demek ki sen bunu iki x büyütmüşsün arkadaşım. Şimdi bak sen bunu <coughs> daha doğrusu iki bölü üç oranında büyütmüşsün. Şimdi sen bunu büyüttükten sonra şurası x, şurası x, iki x olmuş. Şimdi bu başlangıçta a'ydı. Sen bunun geldin iki bölü üçünü aldın. Ne oldu arkadaşlar? Bu iki a bölü üç. Yani sen a'ydı. Bunun iki a bölü üç daha büyüttün. iki bölü üç oranında büyütüyorsun ya. O zaman ne olmuş? Sonuçta iki x'e çıkmış. iki x. A dediğimiz neresi arkadaşlar? Bu arada şurası. E şurası da zaten x. O zaman şu, şu kısımda a eksi x değil mi? Şimdi o zaman geldim. Bak üç a beş a mı şurası? beş a bölü üç eşittir iki x bölü bir. Yaptım içler dışlar. beş a eşittir altı x. A dediğim şey altı m ise x dediğim şey beş m'ymiş. Şimdi bana diyor ki pembe renkle boyalı bölgenin alanının mor renkle boyalı bölgenin. O zaman bak x dediğim şey arkadaşlar neymiş? Şurası x dediğim şey beş m. A da altı m diye buraya ne kaldı? M kaldı. E şunlar zaten aynı. Şurası y olsun. Bak şimdi mor renkli bölgenin alanı ne oldu o zaman? beş m çarpı y. Diğer kısmın alanı ne oldu arkadaşlar? Şurası y ya. Y aynı y. Y çarpı m. M çarpı y. Yani ne oldu oran beş. Ama soru benden tam tersi oranı istediği için bir bölü beş dedik ve geçtik. Bir hastanede hastane, hastalara verilen reçetedeki ilaç sayıları reçetelerin üzerinde çarpı işareti adetleriyle ters orantılı. Yani bak şimdi burada bir, iki, üç. O zaman bu hastaya K bölü üç tane veriyorum ters orantılı. Bu hastaya K bölü iki tane veriyorum. Bu hastaya hiç vermiyorum arkadaşlar. Buna iki, dört, altı. Buna K bölü altı tane veriyorum. Buna arkadaşlar K bölü bir tane yani K tane veriyorum. Doktor Burak Bey reçete kağıdındaki ilaç sayılarını sisteme girerken üçüncü hastaya dair sayılara girmeyi unutmuş. Üçüncü hasta eczaneye gittiğinde kendi kağıdındaki ilaç sayısının tüm hastaların ilaç sayılarından oluşan bir dairesel grafikte yüz yirmi dereceye geldiğini görmüş. Bak arkadaşlar demek ki üçüncü hasta yüz yirmi dereceymiş ya dairesel grafik. Dairesel grafiğin tamamı üç yüz altmış dereceydi. O zaman üç yüz, yüz yirmi bölü üç yüz altmıştan üçüncü hasta tüm ilaçların bir bölü üçünü alıyor.
Üçüncü hasta bak tüm ilaçların bir bölü üçünü. O zaman arkadaşlar ben burada tüm ilaçlara bir bakmak istesem. Şimdi bu K bölü üç tane aldı. Bu K bölü iki tane aldı. Bu K bölü altı tane aldı. Bu K bölü bir tane aldı. Bu da M tane aldı. O zaman benim tüm ilaçlarım M artı K bölü üç artı K bölü iki artı K bölü altı artı K. Tüm ilaçlarım bunlar. Bunun bana bir bölü üçü neyi verecek arkadaşlar? M'yi verecek. Şimdi gel o zaman bir düzenleyeyim. Arkadaşlar şunun paydası birdi. Bunu altı ile, bunu bir ile, bunu üç ile, bunu iki ile genişlettim. Burası ne oldu? M artı iki K beş K altı K on iki K. M artı on iki K bölü altı yani iki K mı? O zaman M artı iki K çarpı bir bölü üç. O da bölü üç eşittir. Ne geldi arkadaşlar? M. Yaptım içler dışlar. Buradan M artı iki K eşittir üç M geldi. M'yi de karşı atarsam iki K eşittir iki M geldi. K da eşittir M geldi. Demek ki arkadaşlar burası ne kadar almış? K kadar ilaç almış. E, K kadar ilaç aldıysa kaç tane almış çarpı var arkadaşlar? K bölü bir. Dolayısıyla bir tane ilaç, bir tane çarpı varmış dedim ve geçtim. İki farklı üniversiteden A üniversitesindeki bir notun B üniversitesindeki bir notu olan denkliği aşağıdaki tabloda verilmiş. A üniversitesinin geçme notu kırk beş puan. Bak A üniversitesindeki kırk puan buradaki altmış puan buradaki seksene eşitmiş. A üniversitesinde geçme notu kırk beş. Geçme notu iki sınavın aritmetik ortalaması olan B üniversitesinde öğrenim gören ve ilk sınavdan kırk sekiz puan alan bir öğrencinin A üniversitesindeki puanlamaya göre geçer not alabilmesi için ikinci sınavdan. Bak şimdi geçme notu iki sınavın aritmetik ortalaması alan ve B üniversitesinde öğrenim gören ve ilk sınavdan kırk sekiz puan alan bir öğrencinin A üniversitesindeki puanlamaya göre geçer not alabilmesi için. Şimdi A üniversitesindeki puanlamaya göre geçer not alabilmesi için ne yapması lazım arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle yapayım bak. A üniversitesinde e, yazamadık arkadaşlar. Heh. Şimdi A Üniversitesi, B Üniversitesi. Bak A Üniversitesi'ndeki altmış puan B Üniversitesi'ndeki seksen puana eşitmiş. Doğru mu? Şimdi o zaman arkadaşlar geldim. O zaman şöyle yapalım mı? Bak A Üniversitesi'ndeki altmış puan B Üniversitesi'ndeki seksen puana eşitse A Üniversitesi'nde geçme notu kırk beş diyor ya arkadaşlar. B Üniversitesi'nde geçme notu kaçtır? Ona bir bakayım mı? B Üniversitesi'nde geçme notu X olsun. O zaman arkadaşlar bak geldim ben buradan içler dışlarımı yaptım. kırk beş çarpı seksen eşittir altmış çarpı X mi? Şimdi şu sıfırları attım. üçe böldüm iki, üçe böldüm on beş, şu gitti, şu gitti. dört x eşittir altmış. Demek ki B Üniversitesi'nde geçme notu altmış. O zaman ben ilk sınavdan kırk sekiz, ikinci sınavdan x aldım. Ortalamayı nasıl bulurum? ikiye bölerim. Ne olmalı? altmış. O zaman arkadaşlar kırk sekiz artı x eşittir yüz yirmi. kırk sekizde karşı atarsam x de eşittir yüz yirmi eksi kırk sekizden cevabım ne oldu? yetmiş iki oldu dedim ve geçtim. Aşağıda Ebru ve Murat'ın banka hesaplarını gösteren ekran görüntüleri verilmiş. Şimdi portföy hesap sahibinin hesabında bulunan yatırım araçlarının T L karşılıklarının toplamı. Şimdi diyor ki Ebru'nun portföyü altı eş bölgeye ayrılmış. Bir görsel ile gösterilirken Murat'ın portföyü dört eş bölgeye ayrılmış. Ebru'nun portföyünde beş tane büyük altın ve üç tane küçük altın. Murat'ta iki tane büyük ve dört tane küçük altın vardır. Tamam. Ebru'nun hesabındaki bak şimdi Ebru'da beş büyük üç küçük var. Buna e, büyüğe x diyeyim arkadaşlar.
Şöyle yapayım. Büyüğe x diyeyim, küçüğe y diyeyim. O zaman Ebru'da beş x artı üç y var. Murat'ta ise arkadaşlar iki büyük. Yani iki x artı dört y var altın olarak. Ebru'nun hesabındaki vadesiz T L miktarı Murat'ın hesabındaki vadesiz T L miktarının üç katı. Şimdi Ebru'nun hesabında vadesiz T L miktarı üç M ise Murat'ınkinde M'ymiş. Şurası Ebru, şurası Murat. Olduğuna göre bir tane büyük altının fiyatını bir tane küçük altının fiyatını oran. Bak şimdi arkadaşlar. Ee, bu altın hesabındaki T L'yi gösteriyormuş değil mi? Şimdi Ebru'nun portföyünde beş tane büyük üç tane küçük altın, yani beş x artı üç y var. Diğerinde iki x artı dört y var. O zaman ben Ebru'nun portföyünün beş x artı üç y'yi bak kaça böleceğim o zaman arkadaşlar? ikiye böleceğim. Doğru mu? ikiye bölersem Ebru'nun portföyündeki neyi bulurum arkadaşlar? T L miktarını bulurum. Peki Murat'a bakayım. Murat'ın portföyünde de iki x artı dört y var arkadaşlar. Ben Murat'ın portföyünde geldim dostlar, kaça böleceğim o zaman? üçe böleceğim. Bu da Murat'ın portföyündeki T L. Murat'ın portföyündeki T L'nin üç katı Ebru'nun portföyüne eşit miymiş? O zaman bak şunlar gitti. beş x artı üç y bölü iki eşittir iki x artı dört y bölü bir. Yap bir içler dışlar. beş x artı üç y eşittir dört x artı sekiz y. Buradan x de ne geldi arkadaşlar? beş y geldi. X neydi? Büyük altın. Diğeri de neydi? Küçük altın. Bir diğerinin kaç katı olmuş oldu arkadaşlar? beş katı olmuş oldu dostlar. Bak şimdi şu üçe bölme ve ikiye bölme muhabbeti bu şekilde içime sinmedi. Şöyle göstereceğim. Bak şimdi arkadaşlar. Mesela Murat'ın portföyünde neydi arkadaşlar? iki x artı dört y. Bak toplam dört tane var değil mi? dört tane var. Bu dört tanesi Murat'ın toplam parası. Toplam para. Şimdi bu toplam para üç tanesi arkadaşlar bak üç tanesi neydi? Altını gösteriyor. üç tanesi ne? Altının ne? iki x artı dört y. O zaman bir tanesi ne arkadaşlar? T L. O zaman üç tanesi buysa bir tanesi bu dedim. Yaptım içler dışlar. üç çarpı A eşittir iki x artı dört y. A buradan ne geldi? iki x artı dört y bölü üç. Bunu öyle getirdim. Şunu da göstereyim. Bak burada toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane var. Bak altı tanesi tamamını. O zaman dört tanesi neyi gösteriyor arkadaşlar bana? İçindeki altını. dört tanesi beş x artı üç y'ymiş. Bana ne lazım? Maviler lazım. O da iki tane mi? iki tanesi B olsun dedim. Yaptım içler dışlar. dört çarpı B eşittir iki çarpı beş x artı üç y. İşte şunlar sadeleşti. iki, ikiyi de bölüm olarak attım. Bu doğrudan geldi dedik ve geçtik. Tabloda Alper'in elindeki mavi, sarı ve kırmızı renkli boya miktarı verilmiş. Mavi bölü sarı iki bölü üç oranında yapılan karışımda elde edilen rengin fıstık yeşili. Sarı bölü kırmızı üç bölü dört oranında yapılırsa bahar moru. Alper ilk olarak mavi rengin tamamıyla fıstık yeşili, ardından bak mavinin tamamı. Maviden seksen kullanırsam bunun kırk katı mı? O zaman sarının da kırk katını alacağım. Sarıdan da yüz yirmi kullanacağım. Yani elimde altmış sarı kalacak o zaman arkadaşlar. Sonra bak e, kalan rengin tamamıyla bahar moru. Arkadaşlar sarının o zaman altmış ya. Sarının yirmi katı o zaman kırmızının da yirmi katı. Kırmızının da seksen alacağım. Kırmızıdan seksen alırsam ne kadar artar arkadaşlar? yirmi kadar kırmızı artar. Dedim ve geçtim. Şimdi Cep telefonlarındaki Wi-Fi ağındaki çekim gücü aşağıdaki şekilde verilen beş farklı seviyede olabilmektedir. Telefonun indirme hızı çekim seviyesiyle orantılıdır. İndirme hızı çekim seviyesi gücünün üçüncü seviyede olduğu bir ortamda telefon yirmi dört gigabaytlık dosyayı üç on iki dakikada. Bak yapılan iş ne arkadaşlar? yirmi dört. Geri kalanların çarpımı üçüncü seviye çarpı on iki dakika. dördüncü seviyede olduğu bir ortamda on altı gigabaytlık dosya. Bak yapılan işte on altı. Geri kalanları çarpıyordum değil mi? Yapılan iş bölü geri kalanların çarpımı. dördüncü seviye çarpı x. O zaman arkadaşlar yirmi dört çarpı dört çarpı x eşittir üç çarpı on iki çarpı on altı. Bak üçe böldüm, üçe böldüm sekiz. Sonra arkadaşlar dörde böldüm bir, dörde böldüm üç, sekize böldüm bir, sekize böldüm iki. X'de ne gelir? altı gelir derim ve geçerim. Tabloda bir kuru yemiş dükkanındaki kaju, çiğdem ve fındık ürünlerinin bir kilogram maliyetleri verilmiş arkadaşlar. Satıcı yüz gramının maliyetini dört buçuk. Arkadaşlar yüz gramının maliyeti dört buçuk ise bir kilosu ne yapar? on ile çarparım. bir kilosunun maliyeti kırk beş liraymış. Şimdi kajudan üç nokta iki. Arkadaşlar kajudan üç nokta iki kullandıysam üç nokta iki çarpı altmış buranın maliyeti bu değil mi? Çünkü bir kilonun maliyeti altmışmış. Çiğdemden bir buçuk. Arkadaşlar çiğdemden bir buçuk kullandıysa yirmi dört liraymış ya kilosu. yirmi dört çarpı bir buçuk. O zaman diğerinden de fındıktan da x kilo alsın arkadaşlar. O zaman burası da ne yapar? otuz çarpı x. Bunu ne yapacağım? Toplam kiloya böleceğim. Doğru mu dostlar? Toplam kiloya bölersem toplam kilom ne şimdi? üç nokta iki artı bir buçuk artı x eşitmiş neye arkadaşlar? kırk beşe. O zaman şimdi geldim buradan bir içler dışlar yapalım. Şimdi yaparsam arkadaşlar yüz doksan iki artı otuz altı artı otuz x. Şurası ne yapar arkadaşlar? iki yüz on bir buçuk artı kırk beş x mi? kırk beş x. Şunu şuraya atarsam arkadaşlar on beş x. Şunları da çıkarırsam e, ne gelir arkadaşlar? yüz doksan iki doksan altı daha iki yüz yirmi iki iki yüz yirmi sekiz çıkardım. iki yüz yirmi sekiz kaç yapıyor? Ee, hemen söyleyelim. on altı buçuk mu? on altı buçuk. O zaman arkadaşlar on altı buçuk ise x'te ne oldu? on altı buçuk bölü on beş yani bir virgül bir oldu dedim ve geçtim. Bir ilçede yapılacak olan belediye başkanlığı seçimlerine A, B ve C partileri katılacak bir anket şirketi seçim öncesi partilerin alabileceği oy oranlarını tahmin etmek için anket yapmış ve tabloda verilen sonuçları elde etmiş. Ankete katılan iki bin dört yüz kararsız seçmenin oylarını A, B ve C partilerine anketteki oy yüzdeleriyle orantılı paylaştıran anket şirketinin tahminine göre kararsız seçmenlerin kaç tanesi C partiye oy verebilir? Şimdi arkadaşlar yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi bir daha yüzde kırk dokuz değil mi? yüzde kırk dokuz artı yüzde on altım daha var burada. Toplarsam ne yapar? yüzde altmış beş mi? O zaman C partisinin oyu yüzde otuz beşmiş arkadaşlar. Şimdi bak iki bin dört yüz kararsız seçmenin oylarını A, B ve C partisi oylarını orantılı dağıtacak. O zaman bak buna yirmi sekiz K verecek, buna yirmi bir K verecek, buna otuz beş K verecek, buna on altı K verecek. Toplamda kaç K yapıyor arkadaşlar? yüz K. yüz K neye eşitmiş? iki bin dört yüze. Demek ki K dediğim şey yirmi dört. O zaman arkadaşlar Şey partisine kaç tane oy verecek?
Ha, arkadaşlar pardon, şu kararsızlar zaten burasıymış. O zaman şunları gel bir bakalım arkadaşlar. yirmi sekiz K var, yirmi bir K var, otuz beş K var. İşlem kolaylığı olsun diye hepsini yediye böleyim mi? Burası dört K olur, burası üç K olur, burası beş K olur. Toplarsam arkadaşlar o zaman on iki K. on iki K mı iki bin dört yüze eşitmiş? O zaman K ne geldi arkadaşlar? iki yüz mü geldi? K iki yüz geldiyse biz şimdi C partisini kaça indirdik burada? beş K'ya indirdik. beş çarpı iki yüzden de cevap. Arkadaşlar geldim dokuzuncu soruya devam ediyorum. Şekildeki sistemde B ve D dişli çarkları ile A ve C dişli çarkları birer zincirle birbirine bağlı şekilde dönmektedir. Şimdi arkadaşlar bakın burada bilmeniz gereken şey şu. Dişli çark diyor ya. Şimdi diş sayısı ile bak diş sayısı ile tur sayısı tur sayısı arkadaşlar ters orantılıdır. Ama mesela şu B ile A'da olduğu gibi eğer ki makara sistemleri çarklar iç içe ise birbirine bağlıysa B'nin attığı tur kadar A da tur atar. İkisi aynı tur atar. Bak A iki yüz on altı devir yaptığında o zaman B de iki yüz on altı devir yapar arkadaşlar. Bak A ile kim e, şey e, bağlı arkadaşlar? C. O zaman şimdi A iki yüz on altı devir yaptı. iki yüz on altı devir. Kaç tane diş varmış? yetmiş beş diş. Sonra geldim arkadaşlar. Kime bağlı? C'ye. C X devir yapsın. X devir. Kaç tane diş var? yüz yirmi. Ters orantılıysa dümdüz çarparım. O zaman iki yüz on altı eşittir iki, pardon iki yüz on altı çarpı yetmiş beş eşittir X çarpı yüz yirmi. Şimdi geldim beşe böldüm on beş, beşe böldüm yirmi dört, üçe böldüm beş, üçe böldüm sekiz. Geldim sekize böldüm bir, sekize bölersem yirmi yedi mi? yüz altmış, elli altı daha aynı. yirmi yedi ile de beşi çarparsam arkadaşlar x eşittir yüz otuz beş. O zaman bak C yüz otuz beş devre yaptı. yüz otuz beş tur yaptı, daha doğrusu devir yaptı. Neyse. Sonra geldim D ile de B birbirine bağlı arkadaşlar. Şimdi B iki yüz on altı devri yapmış. B'de kaç tane diş varmış? yüz otuz beş. iki yüz on altı devri yapanın yüz otuz beş tane dişi var. Geldim D'ye arkadaşlar. D'de otuz tane dişi var. O zaman bu da Y tane devri. Yine ters orantı olduğu için dümdüz çarpacağım. O zaman iki yüz on altı çarpı yüz otuz beş eşittir Y çarpı otuz. Şimdi beşe böldüm arkadaşlar altı. Bunu da beşe bölersem iki kere beş otuz, yirmi yedi mi arkadaşlar? Sonra geldim bak iki yüz on altıyı altıya böleyim. iki yüz on altı bölü altı ne yapar? iki yüz on altı bölü altı otuz altı mı? Bu da otuz altı tur yaptı. O zaman otuz altı çarpı yirmi yedi. otuz altı çarpı yirmi yedi de dokuz yüz yetmiş iki mi? Arkadaşlar o zaman diğeri de D de dokuz yüz yetmiş iki tur yaptı. Şimdi bana bu üçünün toplamını soruyor. Üçünü de toplarsam dokuz yüz yetmiş iki artı iki yüz on altı artı yüz otuz beş. Bunları da toplarsam ne yapar arkadaşlar? bin üç yüz yirmi üç yapar derim ve diğer testte görüşürüz dostlar.